Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Stronger arkadaşlar. Bugün yeni bir oyuna başlıyoruz, Idle Heroes. Arkadaşlar bu oyunda çok fazla Türkçe içerik yoktu. Ben de oyunu belli bir süredir oynuyordum. Ondan dolayı içerik yapmaya karar verdim. Arkadaşlar oyunumuz AFK kaldığınızda sizin gelişmenize yardım eden çeşitli etkinlikleri olan güzel bir oyun. İlk başta günlük olarak yapmanız gerekenlerle başlamak istiyorum. Ondan sonra etkinlikler gelince etkinlikler ne yapmamız gerekir tarzı şeyler de vereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk başta mutlaka günlük görevlerin hepsini bitirin. Buradan gelen elmaslar güzel, buradan gelen parçalardan güzel şeyler çıkartabiliriz. İlk başta tabi her etkinlikte olduğu gibi gene ödüllerimiz var günlük girişten. Buradan ganimetlerimizi alıyoruz. Mutlaka 10 saatte bir, 10 saatte bir buranın maxlanıyor. 10 saatte bir eğer oyuna girerseniz buradan maksimum ödülleri alırsınız. 10 saat. Buradan hemen günlük giriş ödüllerimizi falan da alalım. Ondan sonra arkadaş listeniz arkadaşlar mutlaka full full'e yakın olsun. Ve olabildiğince sizden en yukarıda olan en yüksek seviye arkadaşları etkileyin. Çünkü buradaki kayıp yer altında ne kadar yüksek seviye arkadaşınız olursa 5. ve 4. bölgeyi o kadar rahat temizlersiniz. Benim böyle iki tane arkadaşım mesela hemen yetiyor. Mesela burada şu 177 level arkadaşı ekledim. Çünkü ne kadar yüksek seviye olursa sizin için o kadar daha iyi olur. Şimdi Han'a gidelim. Arkadaşlar Han'ın mantığı şudur. Han'dan olabildiğince görevleri biriktirin. Hani biriktirin derken şunu demek istiyorum. Hani 4. seviye ve 5. seviyeler aman aman biriktirilmesi gerekmez ama 6. ve 7. seviye görevler zor düşüyor. Ve aylık görevlerden 6. ve 7. seviyenin belli bir sayısı var. O sayıyı tutturmanız gerekiyor. Şimdi mesela şöyle göstereyim. Ben de mesela şu anda 4 tane 7. seviye görev var. Bunları elimde tutuyorum. Niye? Çünkü bazen bir ay boyunca hiç çıkmama ihtimali var. Onu engellemek için bu görevleri elimde tutuyorum. Ay yenilendim. 2 tanesini yapıyorum. Geri kalan ikisi de duracak mesela. Doğru hatırlıyorsam bu ay mesela bir tane çıktı. Eğer ben bu önceden elimde tutmamış olsaydım bu görevi, tutmamış olsaydım bu görevleri ben ödülü alamayacaktım. O da sizin için zarar olacaktı. Ondan dolayı 7. ve 6. seviye görevleri mutlaka elinizde bulundurun. Ve arkadaşlar şöyle söyleyeyim, 4. ve 5. yıldız olan görevleri de mutlaka elmas arayın. Yani şimdi mesela bakın 70 tane şey yaptım. Şuradan hemen 106 tane elmas aldım. Zararı kapatmış oldum. Şimdi böyle aha mesela 176 elmas geldi. Şuradan 45 elmas geldi. Yani buradan olabildiğince elmas ağırlıklı görev alın. 4. ve 5. seviyelerde garanti elmas olsun. Ama hani 6. ve 7. seviyelerde o görevin nadirliği zor olduğu için elmas olmasa da elinizde tutabilirsiniz. Mesela şöyle hemen bir bakayım.
Buradan mıydı? Pardon. Ha, şuradan. 6. seviye çıkma ihtimali %1, 7. seviye yıldız, 7 yıldızlı seviye görev çıkma ihtimali %0.2. Yani bunlar nadir çıkan şeyler olduğu için elmas olmasa da olur ama 5. seviye ve 4. seviyelerde mutlaka elmas olsun ödülünüz. Elmas dışındakiler kurtarmıyor. Ondan değmeyecek şeyler oluyor. Ondan dolayı olabildiğince yenileyin. Bakın mesela çok rahat bir şekilde zararımı kapatabiliyorum. Ha, bazı günler zarar edersiniz, bazı günler etmezsiniz. Mesela şimdi ben mesela bütün gün boyunca aradım aradım. Yani hep 4. seviye 40'lık elmas çıktı. Ben zarardayım düşünüyordum. Bir bastım yeniledim 7. seviye 300 elmas geldi. Bir anda kâra geçmiş oldum. O yüzden dolayı dediğim gibi 4. ve 5. seviyelerde mutlaka yıldız olsun. Üstündekilerde yıldız olmasa da olur. O mantıkta gidin ve mutlaka biriktirin. 6. seviyelerde ve 7. seviyelerde biriktirin ki ileriki aylardaki etkinliklerde sorun yaşamayın. Şimdi hemen şuradan bir ilahi adaya geçelim. Bu ilahi adada arkadaşlar önemlidir. Buradan elmas alabilirsiniz. Buradan altın alabilirsiniz. Altınlar çok önemli değil. Altın zaten kasıyoruz ama buradaki elmasları olabildiğince hızlı bir şekilde seviye yükseltin. Evet, biraz fazla altın istiyorlar ilerledikleri seviyelerde ama yapacak bir şey yok. Ve arkadaşlar macera kısmı şu anda güncellendikten sonra en önemli kısım burası. Buradan 9 yıldızlı seviye kuklar alabiliyoruz. Bazen 6. seviye karanlık ışık karakterleri de alabiliyoruz. Bunlar lazım olan şeyler. Buradan mutlaka her gün doğru hatırlıyorsam 144 dakika, yani hemen hemen 2 saat, 2,5 saatte bir hakkınız geliyor. Eğer 10 saatte bir dediğim gibi hani normal ödülü almak için gelirseniz bile mutlaka buradan buraya da uğrayın ve buradaki hamlelerinizi yapın. Şimdi ne kadar çok hamle yaparsanız ve ne kadar az hani kaçırırsanız o kadar hızlı seferi bitirirsiniz. Bu arada şeyde göstereyim geminizi nasıl geliştirmeniz gerekiyor. Arkadaşlar geminizi öncelikli olarak maksimum hıza vereceksiniz. Motoru vereceksiniz. Çünkü ne kadar hızlı giderseniz o kadar hızlı seferi tamamlarsınız. İkinci olarak hemen buradan cephaneliğe geçeceğiz. Çünkü hani biz burada saldırıyoruz. Bazen rakipler bizi yenebiliyor. Onu engellemek için cephaneliği maxlayacağız. Ondan sonra ben yük ambarını fullledim. Şimdi de mesela kalkanı fullleyeceğim. Kalkanın da işte bir iki seviyesi falan kaldı. Yakın zamanda onu da fulllerim diye tahmin ediyorum. Zaten pardon 3 seviyesi kalmış. 18. seviye 21 seviyede maksimum olacak zaten. Şimdi devam edelim keşfimize. Mesela bakın 50 elmas hemen verdim 0.57. Bu yaklaşık olarak benimki uzun sefer 42 günlük bir seferde doğru hatırlıyorsam. Ben de 8 saate tekabül ediyor. Ama eğer 20 günlük bir sefer yapıyorsanız o direkt mesela bir gününüzü düşürüyor. Ondan dolayı saldırınızı geliştirin diyorum. Çünkü hani mesela bir rakibi yendiğiniz zaman direktman bir gün azalacak. O da çok önemli bir şey. Çok daha erken şey yapmanızı sağlayacak. Ben buradan arkadaşlar dilek jetonlarını alıyorum.
Hani tabi burada şey de hesap edin. Bu 20 gün sonra gelecek bana ya da işte artık kaç gün sonra gelecek diye de hesap edin. Ona göre alışverişinizi yapın. Ben dilek jetonlarını biriktirmeyi seviyorum çünkü etkinlikten güzel parçalar geliyor. Ve ben arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ben sürekli destek sistemine saldırıyorum. Çünkü destek sisteminde gördüğünüz gibi çok düşük seviyeli rakiplere koyarlar. İlk yere en güçlü seviyedeki düşmanları koyarlar. Ben de ondan dolayı her zaman güç sistemine saldırıyorum. Ve en güçlü adamlarımı güç sistemine koyuyorum ki hani millet de öyle düşünürse beni rahatlıkla yenemesinler diye. Hemen şurayı da halledelim ve bu kısmı bitirmiş olduk. Açıkçası arkadaşlar İlahi Adada artık önceden keşif vardı. Hani bu adalardan çok fazla vardı. Pek bir işe yaramıyordu açıkçası ama bu yeni güncellemeden sonra zaten iyiden iyiye etkisini azalttılar. Yani bu ilahi adalar çok da önemli. Keşif kısmı çok da önemli değil. Ama dediğim gibi macera kısmı çok önemli ve maceradan elde edilince buradaki arkadaşlar ilk bir saniye bakmam gerekiyor. İlk arkadaşlar bu saldırı. Bu iki heykeli olabildiğince çok seviye atlatın. Bunlar direktman sizin karakterlerinizi etkileyecek. Ne kadar çok şeyiniz var da parçanız olursa olsun hemen direktman bunları yükseltin. Ben mesela bu ara altında sıkıntı yaşadığım için bunun heykelleri yükseltmiyorum ama gördüğünüz gibi 25K var. İleride yükselteceğim hepsini. Buradan da hemen boss kestiğimiz için ödül gelmiş. Ondan sonra pazar yerine geçelim. Arkadaşlar pazar yerinde mutlaka günlük olarak bu arena biletini alın. 500K, 300K hiçbir şey değil. Ama mutlaka alın çünkü bu aylık görevde olsun, öteki aylarda olsun, hani elmasla almanızdansa, elmas zarar etmenizdense böyle her gün gidip 5 tane, 5 tane, 5 tane almanız sizin için hem arada gelen etkinliklerde hem de aylık görevleri yapmanızı kolaylaştırır. Ben bir de her gün dilek jetonunu alıyorum. Çünkü dilek jetonu etkinliklerinde güzel karakterler geliyor. O karakterleri almak işinize yarıyor. Onun dışında işte arkadaşlar buradan 3 yıldızlı karakterleri alabilirsiniz. Benim şu anda altınım az olduğu için almayacağım ama ben normalde 3 yıldızlı karakterlerde her zaman alıyorum. Depoda bulunsun. Eğer karakter geliştireceksem oradan kullanırım diye. Bu arada söyleyeyim, buradan kesinlikle şu 4 yıldızlara ben ilk oyuna başladığımda öyle hatalar yaptım ki 4 yıldızlı karakter falan almayın, hiçbir işinize yaramaz. Dediğim gibi oralara hiç bulaşmayın. Onun dışında ise dilek havuzu. Dilek havuzu arkadaşlar günde 2 kere çevirmemiz gerekiyor. Zaten arenada 2 kere savaşınca doğru hatırlıyorsam bunun 2 tane, yani 2 tane parçayı veriyor. Onun dışında asla burayı kullanmayın. Eğer etkinlikte istediğiniz bir karakter varsa, mesela şimdi hemen göstereyim. Bugün bu sefer etkinliği var. Mesela burada yıldız ışığı var. Mesela bu yıldız ışığı benim işime yaramayacak bir karakter. Ondan dolayı mesela ben bu etkinliği yapmıyorum. Ama mesela diyelim Garuda olsaydı ya da farklı bir hero olsaydı, işime yarayan bir hero olsaydı ben yapardım. Mesela onun için ben sürekli dilek jetonu alıyorum. Bu dilek jetonundaki şeyler çok güzel oluyor. Onu geçelim.
Başka yapmamız gereken çağrı çemberi. Arkadaşlar mutlaka buradan her gün bu çağrılarınızı da yapın. Zaten 2 günde bir burası ücretsiz oluyor. Ve öteki parçayı da arenanın boyutlar arası arenasından, hani elmas harcamak istiyorsanız boyutlar arası arenadan kovalayabilirsiniz. Eğer gizli bir rakip denk gelirse size, gizli bir rakibi hani yenseniz veyahut da yenilseniz bile çağrı ögesini alacağınız için buradan ücretsiz bir şekilde sürekli devir daim yapabilirsiniz. Ha bu arada gelmişken arenadan da günde en az 3 kere savaşmamız gerekiyor. Zaten ikisi ücretsiz. Bir tanesinde de bir tane arena bileti harcamanız yeterli. Zaten bu dediğim etkinlikler hep birbirlerine telafi eden etkinlikler. Ondan dolayı hani bu günlük görevleri rahatlıkla tamamlayabilirsiniz. Bu arada gördüğünüz gibi ben hep en alta en rahat rakiplere saldırıyorum. Kafam rahat olsun diye. Gördüğünüz gibi mesela arkadaşlar Dilek havuzunda 2 tur çevirdim, 30 elmas verdi. İşte arenada 3 kez savaştım. Yani bir tane aslında ticket harcadım. Bana ama 2 tane arena bileti vermiş oldu. Bir tane kârda oluyorsunuz. Ha işte mesela Midas'ın eline, yani ücretsiz şuradan aldığınız zaman altın size 2 tane de zaten dilek jetonu vermiş oldu. Yani bu sürekli kendi kendini şey yapanlar, devir daim yaparlar. Bu arada şu anda da görevleri almayı unutmuşum. Gördüğünüz gibi bende şu anda 71 tane görev var. Bu 71 görevi tutuyorum. Şu anda elması ihtiyacım yok. Elması ihtiyacım olursa 4 ve 5 yıldızlardaki görevlere toplayacağım. Ama şu anda ihtiyaç duymadığım için toplamıyorum. Şimdi etkinlik baskınlarında da burada olabildiğince çok level almanız burada işinize yarar. Zaten buralar kolay oluyor. Arada böyle kritik gelip 3-4 tane ödülü aynı anda da alabilirsiniz. Mesela bir geldi. Ha, gene bir geldi. Mesela demin iki kere de gelebiliyor aynı ödülden. Hani kritik vurma gibi bir şey oluyor yani hemen hemen. Bu arada söyleyeyim, kahraman zorlu seviyesinde son seviyede arada 5. seviye yıldız karakter parçaları da atıyor. Şimdi hemen günlük 120, 150, yani günlük yaklaşık olarak 200 elması sadece biz günlük görevlerden alıyoruz. Hani 200 elmas karınız oluyor. Ben bu 200 elmas karımı da şeyde gördüğünüz gibi hani pazar yerinde zaten 240 şey alarak harcıyorum ki han dışında. Handan da çok güzel gelirler elde edebiliyorsunuz. Şimdi buradan sonra başka, yani günlük olarak yapabilecekleriniz bunlar. Ben bir sonraki videoda size arkadaşlar etkinliklerde ne yapmanız gerekiyor, neleri biriktirmemiz gerekiyor, ne zaman harcamamız gerekiyor, bunları anlatacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.